Beş, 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 beş.
Demek ki siz uyurken çalışmış.
Sessiz olun.
Demek ki siz
Yardım etmek için proje
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Altı. Anne! Abi!
Lan ne var ne?
İyi misin dayı?
Yıldızlar çıktı bile.
Ne bakıyorsun lan?
Ne yapayım?
Hadi ben kaçar.
Ellerine sağlık anneciğim. Havuçlu kek çok güzel olmuş.
Afiyet olsun oğlum.
Ayı hiç bu kadar yakından görmemiştim. Üzerinde ne kadar çok krater var.
Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler içimde.
Niloya neden oynamıyorsun? Mete.
Sana ne lan?
Ben de oynamak istiyorum ama bir eksiğimiz var.
Bana ne?
Oynamıyorsun? Mete.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Neymiş o?
Sana ne?
Haklısın Niloya. Trafik lambamız da olmalı. Arabamızı kırmızı ışıkta durdurur, yeşilde geçeriz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Yahu sana ne? Sana ne?
Ne var Niloya, neyimiz eksik? Yaya geçidi eksik. Yaya geçidimiz olursa bebeklerimizi karşıdan karşıya geç. Yok, bu ağaç değil. Bunun kapısı yok.
Neredesin?
Run.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ağlama lan.
Hadi çocuklar gidelim.
Anneciğim.
Ne oluyor lan? He?
Yaptım size. Yıldızları izlerken afiyetle yiyin diye.
Yürü git lan!
Gitti. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapayım?
Ben de gider Tospiş'imle oynarım. Senin kaplumbağa yeni bir arkadaş bulmuş kendine.
Tosbik, yine arkadaşınla hep beraber oyun oynayalım. Saklambaç oynayalım. Hadi.
Sizin gibi
Tosbik, Tosbik canım arkadaşım.
Tabii efendim.
Baba, bu tekerlerden başka var mı?
Var tabii. Ne yapacaksın ki?
Yahu sana ne?
Şimdi sırada bale dersim var. Siz de geliyorsunuz değil mi?
Yok.
Böyle dönüyoruz. 1, 2, 3. Ben
Polat Alemdar.
Sana ne?
Niloya. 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 Niloya.
Yeter be! Sus!
Biliyorum, önümüzde de bir sürü haber var.
Tabii efendim.
Mete.
Yürü git lan!
Hop hop hop. Bakın şimdi nasıl basket yapacağım. Hop basket. <laughs> Bir de bana bakın. Hop hop.
Çok iyi bir atıştı.
Haberler başlıyor. Ha? Hayır hayır, alkışa gerek yok. Bu bir haber programı.
Mama, sende biraz gerizekalılık var mı?
Mete, bilgisayarda işin bittiyse biraz da ben oynayabilir miyim? Olmaz Niloya. İşlerim bitmedi. Ben sadece biraz mola vermiştim.
Hadi lan oradan.
Eyvah! Bilgisayarım bozuldu. İsterseniz siz de katılabilirsiniz hepsine.
Yok yürü git lan!
Run.